Mantarı ateşe koyduğun zaman suyu çıkacak.
He, oradan gel.
Bu suyunu da ilk önce yerken mantarı eline aldığın zaman ilk önce suyunu içeceksin.
Hangi suyu bu? Şu suyu.
Mantarın suyunu içeceksin. O içinde kaynayan suyunu.
Biraz salla bakayım, sulanmış mı?
Evet, bak kaynıyor. Yavaş yavaş sulanıyor.
He.
Onun suyunu içeceksin önce. Mantarı peşinden yiyeceksin.
Ya suyunu içeceksin.
Mantarı peşinden götüreceksin.
He. Diyorsun ya.
Mantarın suyunu içmeden mantarın tadını alamazsın.
Suluyor muyuz? Bunu tuzluyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Tabii ilk önce mantarı koymadan önce tuzluyorsun. İçini tuzlayarak atıyorsun. İçini tuzunu atıp öyle ısıtıyoruz.
Oh ya.
İçindeki o, o su insana şifa veriyor.
Diyor.
Mantar yediğini farkına varıyorsun orada.
Allah Allah. Bakacağız şimdi, göreceğiz.
Mantar yediğini ancak suyunu içtiği zaman farkına varırsın. Suyunu içmeyen, mantarın suyunu içmeyen mantar yedim demesin.
İyi, tamam o zaman. İçelim bakalım, tamam.
İlk önce suyunu içeceksin, ondan sonra da mantarı yiyeceksin. Mantar.